Enemy soldier incoming.
Threat.
Of.
Stay frosty, yeah?
Hepinize selam dostlar. Bu videoda kendi silahlarımla değil de rakibin silahlarıyla oynadım. Yine de bu videoyu görmek istersiniz diye en başta kendime çektiğim loadout'ları ekranda göstereceğim. Özellikle Kar 98'i kendi Kar 98'imle devam ettim ama ya M4 yerden aldığım M4'te. Umarım eğlenirsiniz. Hepinize iyi seyirler.
Hemen arkamda adam. Marka iniyorum.
Your primary objective is to kill them all.
Taking shots here.
Nerede?
Burada.
Karşımda.
Oo,
Yeah, that's a kill.
ne buldum? Allah size bak.
Armor yok size stun.
Mermisi var?
Let's go Fatih.
Throwing thermite.
Kaç mermisi var?
Şurada şurada şurada.
Down down.
I'm under fire.
Bir tanesini ben vurdum.
Tam wipe oldu burası. Başkası vardı sanırım.
Armor box atacağım.
Nereye attın?
Atacağım. Ben de attım gelirken şu parayı da.
Asla buraya sektirmedim ben bu arada bunu var ya.
Oo, yine sağ taraf çok kalabalık lan, bu ne böyle?
Oo, ben oraya uçalım ya.
Vendor marked.
O fight ne?
Yine gidip ölüyoruz.
Oğlum 3 takım var lan orada.
Aman Allah.
Ha gördüm. Hiç sıkmıyorum, sniper'ım yok.
Hostile.
Tamam, bende var. Yemedi.
Down.
Bir daha yemedi.
Diğeri de burada, diğeri de burada.
Down down.
Threat.
Armoru yok. O da down, o da down. İki down'um var.
Oynuyorum ben, benim şeyim yok. Ama iki grup vardı, dikkat edin ha.
Koşuyorum.
Stun thrown. Throwing grenade.
Yiyen yok stun'ı.
Mayın koymuş.
Get down.
İki kişi burada, iki kişi, iki kişi, iki kişi burada, burada, burada.
Under fire.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Burada diğeri. Kapı arkası.
Öldü oğlum, öldü. Wipe oldu. Samet ölmüş, loot'u burada işte ölmüş.
Allah Allah. Tamam.
Ya bir tanesini downladım, diğerine de şey adını sen söyle.
Tamam.
Armorunu kırdım, bir canı kaldı.
Ya. Stun gibi. Neyse arabamız var ya, üstlerine oynayacağız gel.
Kaçıyorlar.
Gir gir İbo gir.
İbo gel İbo.
Sol alta doğru bak.
Önümüzde görüyorsunuz bak burada. Sıkacak.
Aha.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Shots here.
Beyler.
Threat.
Geçmiş olsun. Kalktı biri, self bastı, alo. Ha. Markat. Görmedim.
Yeşilin arkası kaldı beyler.
Found a sniper rifle.
Neyin arkası?
Yeşil. Armoru yok. Şu. Mavi.
Coordinates marked. God lost.
Yok yok.
Down. Ben oynuyorum karşı.
Make for target location.
Polise koşan var. Şurada.
Lima Charlie, moving.
Turuncuda. Arkadaşına koşuyor.
Lima Charlie, moving. Hostile. Sustaining fire.
Polis bana sıkıyor. Polis bana sıkıyor.
Bir down.
Polis var Samet, dikkat et.
Gördüm. Aa, sağa geldi oğlum.
Down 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 down. Üstünü downladım.
Sonuncusu polisçi.
Üst katı, polisin üst katı. Armor yok, armor yok, armor yok.
Kaldırdı kendini.
Polisin üst katının armoru yok.
Tekrardan, tekrardan. İki daha var.
Tamam. Lan.
Bravo. Lan hala biri sıkıyor lan. Aa, evet, biri demiyor.
Karşı arka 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 arka.
Arka mı?
Kırmızı kırmızı kırmızı.
Kırmızı nereye ya?
Var ya büyük bina mavi.
Ha benim geldiğim yer lan.
Airstrike attım. Ben polise giriyorum.
Atladı atladı.
Anladım.
Helal lan, gördüm. Canlı gördüm. Ha.
UAV var mı fazla?
Bende var. Basayım mı?
Bas istiyorsun. Markete geldik. Bir tane daha alırsın arkadan.
Aha. Gördüm gördüm. İki kişi, iki kişi gördüler bizi.
Troops in contact.
İki armoru yok. Şuradaki arabanın arkasında. Daha teki.
Tamam, biri daha down, biri daha down.
Sustaining fire. To keep it frag out. Throwing flash.
Diğer içeride, içeride.
Armor'dayım ben.
Throwing grenade. Taking shot here. That's a kill.
İçeride mi sonuncusu?
Ghost evet.
Evet.
Kapı.
Ben açtım.
Benim.
Bunun kulesine mi çıktı acaba bu ya? Ne yaptı?
Çıkayım mı?
Açayım mı evi? Ne diyorsunuz? Ama ghost'tu gerçi.
Ghost Ghost.
Kaçıp gitmiş de olabilir.
Cluster atlar. Ben de atıyorum şuraya.
Sighting in on care package.
Karşıya geçmek lazım beyler.
We're a long way from the safe zone.
Hmm.
Move it.
Siz kim öksürüyor lan?
Nasıl gitti o lavuk ya? Oha, hala orada mı? Ben de nasıl gitti falan diyor.
İçeride.
Öksüren.
Sağ üstümüz var. Şunun üstü var beyler.
Ha.
Make for target location.
Yolda gidelim ya.
Make for target location.
He, onun üstü varsa
Markette var bir tane.
Vendor marked.
sıkıntı.
Karşıdan her türlü yiyeceğiz, haberiniz olsun.
Evet.
Çatışıyorlar.
Evet, UAV'yi açabilirim.
Uçacaklar ya.
Gerçi UAV'yi açtık değil mi biz az önce?
Ben açtım.
Aa burada şunun içine girdi bir tanesi, yeşilin orada.
Waypoint marked.
Fena çatışıyorlar. Şimdi karşımıza da çıkacaklar.
Threat.
Geliyorlar.
Sustaining fire.
Şuradan geliyor, şu duvardan.
Hastane sıkıyor bana.
Kanka evet.
Ya kanka bir yürü git Allah aşkına ya.
Solundan mı gelecek Samet?
Bir down. Şurada.
Throwing grenade.
Sağa kaydı galiba, biliyor musunuz mu?
Kanka illaki çıkmak zorunda bir şekilde.
Şurada var.
Samet sen... Aa öksürüyor.
Şunun tepesi var.
İbo öksürüyor burada. Dur bir dakika. Bir öksürük sesi aldım ufaktan.
Karşıya geçemeyeceğiz ya. Bunlar vuracak. Ya da karşı vuracak.
Kim nereye deniyor?
32 metre, 32 metre.
Vurdum vurdum.
Başkası mı var?
Bir tane daha var. 35 metre.
Gaz çok hızlı geliyor be oğlum.
Atlayacak.
Hostile. Threat.
Aptal uç ya.
We're a long way from the safe zone.
Hastane var ya.
Move it.
Ne yapacağız?
Şunun tepesi de var.
Ben ghost çektim bu arada.
İyi. İçine dikkat. Şimdi işi sıkıntı.
İçine girersek kayboluruz söyleyeyim ben.
O zaman solundan devam.
Hostile.
İçini hiçbirimiz iyi bilmiyoruz çünkü.
Aynen aynen.
Açtım
We need
Şu
ben şunu.
recon here.
binaya dikkat kanka.
Şurada var. Şurada var.
Coordinates marked. Identified most wanted contract.
Pusmak lazım şurada.
Bu arada çok üstte değil ha bu.
22 metre.
Evet, King'i görüyor.
Ha şey gösteriyor. Kim gösteriyor. Şu evde net var ya.
Biz o evi almaya çalışsak. Ama buraya vermeyecek işte.
Beyler Most Wanted evinde var bak.
Be advised, UAV is bingo fuel.
İçeride içeride.
RTB for resupply.
İçerideler.
Evet evet evet.
Kanka siz mi çatışıyorsunuz?
Burada takılalım mı ya?
Ha. Evet evet.
Tepemizden vurmasınlar ya inşallah.
Solumuz ve tepemiz gerçekten.
Kanka solumuz yoktur büyük ihtimalle. Çünkü bak bu evde bir Most Wanted King'in orada gösteriyordu. Bir de yeşil marklı bina.
Hastaneye gireceğiz mi yoksa solundan mı devam?
Şu eve bak.
Sol iç dışarıdan devam ya.
Tamam.
King'i vuramadılar. Ben King önümüze çıkacak galiba.
Tepe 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 gösteriyor ya.
Evet. Aa yola sıkıyor. Burada burada burada. Şunlara sıkıyorlar bak.
Hostile.
Bravo. Şimdi bizi biliyor.
Evet.
Şimdi bok yiyeceğiz. 37 metre sağda iki kişi gösteriyor.
İçine girelim artık ya. Yapacak bir şey yok.
Daldım.
Stun'ım var yakın mesafe.
Dalıverdim.
Ya bilmediğimiz için şu an büyük ihtimal gaza falan alacağız biz bilmediğimiz için. Kapı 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 yavaş kapağı kapattı.
Yok yok.
King
Şuradan tepeye çıkabiliriz. Geliyorum.
armoru yok.
Bas bas bas.
Tamam.
Kill you myself.
Most wanted target neutralized. Well done.
Şimdi şuradan tepeye çıkma var. Merdiven. Şöyle şuradan.
11 kişi ne oğlum bu safe'te? Burada burada.
Fire!
Gas is moving in. New safe zone
Stun yedi, stun yedi. Lan oğlum öyle bir kapı kapatma mı var?
Armordayım, armordayım.
Kanka stun attı diyeceksin sandım. O yüzden kapatmıştım.
You've got gas moving in.
Tepeye mi çıkıyoruz?
Evet gel. Gazı bize verdi. Çabuk çıkmamız lazım. Ya bize vermedi daha doğrusu.
Şurada lan. Armor yok. Devam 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 devam.
Geçmiş olsun.
9 targets remain standing. Sort them out.
<laughs> Kaldırdı kendini.
İnmiyor.
Nasıl bak?
İnmiyor.
You know what.
Sustaining fire!
New safe zone located.
Koş lan. Kanka.
İnmedi. Niye inmedi o sırada?
Birebirsin, birebirsin.
İçerideydi o da galiba.
Geliyor lan, öksürüyor mu? Başkasının öksürük sesi.
Ben öksürüyorum. Ben öksürüyorum. Ben öksürüyorum da. Yok, bu tarafta değil Fatih galiba. Bakmaya çalışıyorum ama yok.
Tamam.
Biz.
Aa, kazandık içeride.
Bravo lan. Aynen aynen, birebirdi.
Orada maskeye gidiyordum, yine hip fire attım ha.
<laughs> Nasıl indi alan?
<laughs> Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu benim için gerçekten önemli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar.